Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te önemli gelişmeler var. Gerek Do Kwon kısmındaki belirsizliğe yönelik birkaç açıklama olsa da yine yeni teklifler, Binance üzerinde destek ve TR kurucularından Luna Classic'e destek tweet'i geldiğini görüyoruz. Bunların detaylarını birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için önemli. İlk olarak baktığımızda Luna Classic fiyatlarının 4.077 bin bandında yatayda ilerlediğini görüyoruz. Son 2-3 günün mumu tamamen yatayda ve hiç ilerleme veya gerileme olmadan devam ediyor arkadaşlar. Bu bizler için önemli. Bizler için önemli faktörler olarak USD Classic hamlelerinin yanı sıra stabil coin yapmaya çalışmalar, LUNC altyapı çalışmaları pozitifliği varken de bir Do Kwon belirsizliği vardı. Buna yönelik iddiaların giderek artması ile birlikte bizleri bekleyen bir hareketlilik olayları var. Bunların detaylarını inceleyelim. İlk olarak baktığımızda Mr. Diamond tarafından 11.685 teklifi var bildiğiniz üzere. Bu teklife hayır oyu, veto ile hayır oyu verdiklerini ve finansmanı durdurmak, Luna Classic'i toparlamak sürecinde daha fazla geciktirmek için hiçbir neden yok diyerekten açıklamayı belli etmiş. Burada arkadaşlar tabii ki her seferinde dediğimiz doğrulayıcı fikir ayrılıkları devam ediyor. Doğrulayıcılar tarafından fikir ayrılıkları ile birlikte bu etkiyi bizler de yaşıyoruz. Bu fikir ayrılıklarının en kısa sürede çözülmesi, tekliflerin daha pozitif bir hale getirilmesi de bizler için fazlasıyla önemli olduğunu belirtelim. Bunun yanında baktığımız zaman arkadaşlar Baby LUNC tarafından bizlere paylaşılan Binance'e sesleniyorum. LUNC komisyon işlemlerinin %100'ünü yakmalısınız tarzı bir açıklama bulunuyor. Burada LUNC topluluğu yönettiğinizi biliyoruz. Diğer borsada da onları desteklediğini de biliyoruz. Ama en büyük olmak bunu gerektirir diyerekten LUNC işlem komisyonlarının %100'ünü yakılması ve Luna Classic'e desteğin gelmesi bizler için önemli olacaktır. Binance'ten bu isteği yapılması arkadaşlar ben pek bir etkisinin olacağını zannetmiyorum. Çünkü Binance CEO'su CZ Luna Classic'e ne kadar desteklese de bunu yapması tamamen fedakarlık, çok fazla fedakarlık ister. Bunu da tam olarak yapmaz. Çünkü her zaman kendi çıkarlarını da göz önüne alması gerektiğini düşünüyorum. Hızlı bir şekilde devam ettiğimizde Do Kwon tarafında bir haber var. Do Kwon'un 2022'den beri ilk tweet'i hakkında ne hakkında olacak tarzı söylentiler var ve Do Kwon'un artık bir karara bağlanması gerekiyor. Bildiğiniz üzere tutukluluk süresi 4 aydı. Bu tutukluluk süresiyle birlikte 4 aya ulaşmış ve Temmuz ayı sonunda serbest kalması bekleniyordu. Ancak hala bir gelişme yaşanmadı. Özellikle Terraform Labs davasına yönelik gelişmelerde de bizler için açıklamaları önemli. Burada ABD'ye iadesi söz konusu duruma gelmişti bir süre. ABD'ye iade mi edilecek, ne olacak, Güney Kore'ye mi gönderilecek? Bu detayların hepsi bizler için fazlasıyla önemli. Bu yüzden Do Kwon davasını, Terraform davasını iyi bir şekilde takip ediyoruz.
Son olarak Terra kurucularından VeChain'in tweet'i var arkadaşlar ve burada daha fazla stabil coin filozofuna ihtiyacımız var ve Luna Classic stabil coinler için Cosmos SDK olması gerekiyor diyerekten bir açıklama var. Burada Luna Classic üzerine ve UST Classic üzerine son zamanlarda Terra kurucuları VeChain'in açıklamaları bizler için fazlasıyla önem kazandı arkadaşlar. Bu açıklamalarıyla UST Classic'i stabil coin haline büründürüp Luna Classic'e değer katma yönünde çalışmaların detaylarına ve buradaki stabil coin olmaya yönelik çalışmaları bizlere açıklamış olması Luna Classic ve UST Classic'in önemini son zamanlardaki piyasadaki etkisini gösterdiği anlamına gelir ve bunları da yavaş yavaş etkisi olarak bizlere yansıyacaktır. Son olarak Bitcoin fiyatlarına göz atmak istiyorum arkadaşlar ve Bitcoin fiyatlarına baktığımızda 29.300 bantlarında devam ediyor. Aynı şekilde 30.200 bandından sonra bir gerileme yaşadı. Gördüğünüz üzere burada da arkadaşlar çanak kulp grafiğini görmemiz mümkün arkadaşlar. Burada da yine böyle bir grafik söz konusu durumda. Ufak bir kısa süreli çanak kulp grafiği. Bu grafik ile birlikte bizlerin karşısına çıkabilecek bir tekrardan yükseliş 30.000 bandına yükselmeyi ben yavaş yavaş burada görmeyi bekliyorum. Bunlar da bizler için önemli olacak. Bunların detaylarını sonraki videolarda da aktarmaya çalışacağım. Kanalımıza abone olup video destek olabilirsiniz. Açıklamalar ve yorumlar kısmında Telegram grubumuz var. Son dakika gelişmeler için de buraya katılabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.